Evet efendim, biz yine davetsiz misafir ekibi olarak güzel ülkemizi şehir şehir keyifli bir şekilde gezmeye devam ediyoruz. Tabii gezerken de sektöründe öncü firmaları siz değerli izleyenlerimizle buluşturma imkanı sağlıyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Mersin Mezitli'nin ilçesinden seslenmiş olacağız sizlere. Aslında her kadının hem bütçesini hem de zamanını ayırdığı bir noktadayım. Neredeyim? Bir güzellik merkezindeyim. Yanımda aynı şekilde Salih Hanım bizlerle beraber olmuş olacağız. Ee, bir e, güzellik merkezini seçerken nelere dikkat etmeliyiz, neler bizim için önemli hepsini konuşmuş olacağız. Salih Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum Aylin Hanım. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sıcak bir karşılama oldu. Teşekkür ederim öncelikle ekibim adına.
Biz teşekkür ederiz.
Nasılsınız? Keyifler nasıl?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Keyfimiz de gayet yerinde. Sizleri görmemiz bizim için çok daha güzel bir e, karşılama oldu.
Çok teşekkür ederim. Aynı şekilde. Şimdi burası ne zaman kuruldu, nasıl oldu?
Hı hı.
Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii ki. Burası şu an için yaklaşık bir yılı doldurmak üzere diyebilirim.
Hı hı.
Ee, ekip arkadaşlarımla birlikte bu şekilde bir e, girişimde bulunduk. Biz çok mutlu olduk bunun için.
Hı hı. Çok güzel.
Ee, yani şu an merkezimizde işlem olarak lazer epilasyonumuz var, kalıcı makyaj var, ipek kirpik var, e, liftingimiz var, G beş var, left drenaj var.
Hı hı. Güzel. Hı hı. Hı hı.
Yani bir kadının şu an tam olarak neye ihtiyacı varsa, ne istiyorsa gelip burada tüm işlemleri yapabileceği, tüm isteklerini karşılayabileceği mes- e, merkez oluşturmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani burada yok deyip de başka merkeze aslında geçişini sağlamıyorsunuz.
Göndermiyoruz.
Gayet güzel.
<laughs>
Peki ben şimdi detaylandıracağım hizmetlerinizi ama önce lazer epilasyondan başlamak istiyorum.
Elbette. Hı hı.
Sizin de uzmanlık alanınız aslında bu noktada.
Evet, evet.
E, nasıl yapılır, nelere dikkat edilmesi gerekir, ne kadar süreyle kalır? Biraz bilgilendirebilir misiniz bizi?
Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Lazer epilasyon zaten direkt olarak e, bitirici bir şey değil maalesef ki.
Hı hı. Hı hı.
Yani buna bitirici diyen biri eminim ki dürüst bir işletme zaten değildir.
Hı hı. Hı hı.
E, yüzde doksan evet kıl kökümüzü yok ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Yüzde on maalesef ki bizimle kalıyor. Ama bunun için, bunun bile olması için güzel bir makine tercih etmemiz gerekiyor ve tabii ki müşterinin de e, biz işlemi yaptıktan sonra bakımlarını güzel bir şekilde yapması gerekiyor.
Hı hı.
Bu bilgiler zaten çoğu yerde paylaşılıyor.
Anladım.
Merkezimize gelirlerse biz de onlarla paylaşıyoruz.
Hı hı.
E, epilasyondan sonra buz lazer yapıyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
Güzel. Şimdi normalde şeyden bahsettiniz. Yani yüzde doksana kadar aslında bir azalma olduğunu tüylerde bahsettik ama bunu seçerken kişiler neye dikkat etmeli?
Evet. Hı hı.
Makinelerin sanırım orada bir gücü var değil mi?
Tabii ki. Şimdi şöyle, e, müşterimiz buraya geliyor elbette ama geldikten sonra neler oluyor?
Hı hı.
Biz onların kıl tipini inceliyoruz, ten rengini inceliyoruz.
Hı hı.
Yani atış oranının, atış şiddetinin bile onların aslında cilt e, ve kıl tipini belirleyerek yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu kadın ve erkek olmasıyla da birlikte değişen bir şey elbette.
Kişiye özel bir şekilde bir analiz yapıyorsunuz öncesinde.
Kesinlikle, aynen öyle. Onlara yine kişiye özel yaptığımız e, işlem sonrasında fiş veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, bu işte işlemde neler kullanıldı, nasıl ilerlendi ki bir sonraki gelmesinde o kiminle çalışmış dahi onu bile görebilecek.
Hı hı. Hı hı.
Ebru Hanım hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Bizleri çok güzel ağırladınız. Ayrıyeten teşekkür ederim, etmek istiyorum sizlere. Şimdi burasının asıl sahibi aynı şekilde sizlersiniz. Sizler yürütüyorsunuz. Ben ilk öncesinde girişimcilik hikayenizi ve burası nasıl doğdu ondan bahsetmenizi isteyeceğim.
Biz burayı yaklaşık bir yıl önce açtık.
Hı hı.
Hmm, Eşimin de desteğiyle.
Güzel.
Spontan bir şekilde kendimi işin içerisinde buldum.
Hı hı.
Ee, bir şekilde götürüyorum. Seviyorum işi.
Normalde hayaliniz var mıydı böyle bir mekan açarım, hani bazen olur ya hayallerde, aslında bir güzellik merkezim olsa ben de hizmet versem gibi bir düşünce var mıydı? Hiç eskilerden kalan.
Ee, bu bana çok yakıştırılan bir meslekti. Ben de kendimi içerisinde buldum, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, hayalim değildi ama e, bir şekilde bana e, nasip oldu diyelim.
Çok güzel. Hı hı. Biz şimdi Salih Hanım'la da aynı şekilde görüştük, konuştuk ama ben sizden de güzel detaylar almak istiyorum nacizane.
Evet.
Ee, ödem attırıcı bazı cihazlarımız var. Biz kadınlara özel de aynı şekilde. Bunlar nasıl ilerliyor? Seans aralığı nedir? Sağlıklı mıdır? Ne kadar sık aralığında yapılması gerekir? Biraz detaylarını bahsedebilir misiniz? Hı hı.
Elbette e, bunun için uyguladığımız e, iki tane ürünümüz var burada. Biri lenf drenaj, bir tanesi G dokuz diye bir alet.
Hı hı. Hı hı.
Bunları e, düzenli olarak haftada üç defa olmak üzere kullanıyoruz.
Hı hı.
E, güzel sonuçlar alıyoruz.
En çok hangi hizmet için geliyorlar size?
Bize en çok epilasyon için geliyorlar e, ve cilt bakımı için geliyorlar.
Hı hı.
Cilt bakımı da bizi tercih ediyorlar.
Hı hı.
E, bu konuda iddialıyız.
Ebru Hanım teşekkür ederim. Ee, bizi burada güzel bir şekilde ağırladığınız için. İnşallah başarınız daim olur demek istiyorum ben.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.